Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üç Pazartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen numaraları sizlere aktaralım. Numaralarımız bir, yirmi dokuz, otuz altı, kırk sekiz, altmış, seksen dokuz, Joker altmış yedi, Süperstar sayımız elli altı. Bunlar bizim yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üç tarihli çılgın sayısal lotodaki talihli numaralarımız. Eğer bu talihli numaralardan iki, üç, dört, beş, beş artı bir ve altı bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz ya da Süperstar sayısını oynayıp bilirseniz yine ikramiye kazanıyorsunuz. Çılgın sayısal loto bu çekilişte yüz milyon lirayı biliyorsunuz aşmıştı. Ee, ekrandaki numaralarda bizim şanslı numaralarımız. Ee, birden ona kadar bir numara çıkmış. on yirmi arası numara yok. yirmi otuz arası bir numara. otuz kırk arası bir numara. kırk elli arası bir numara çıkmış. elli altmış arası numara yok. altmış yetmiş arası bir numara. yetmiş seksen arası numara yok. seksen doksan arası da bir numara çıkmış. Dengeli bir dağılım olmuş diyebiliriz. Ekrandaki numaraları zaten görebiliyorsunuz. Ee, çılgın sayısal loto gerçekten kaliteli bir oyun. Bunu söyleyelim. En yüksek ikramiye veren şans oyunu konumunda. Bunu da aktarımını sizlere gerçekleştirelim. Yarın saat yirmi bir otuzda Süper Loto var. Çarşamba yirmide Şans Topu, yirmi bir otuzda tekrardan Çılgın Sayısal Loto çekiliş sonucu karşınızda olup tüm numaraları teker teker sizlere izah edeceğiz. Bu videomuzda yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üç tarihli Çılgın Sayısal Loto çekiliş sonucuna beraber baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.